Hayvanlarımız aç, samanımız yok, yem yok.
Vallahi hayvanların bazıları öldü.
Köyde.
Bazılarında yok, bazılarına insanlar, tüccarlar geliyor. İnsanların elinde alıp boğup gidiyor. Bakamıyor adam diyor, kendime mi bakam diyor, hayvana mı bakam diyor. Ve bir de borcan alıyorlar. Satarsam diyor, kaça sattım diyor. Onun şeyine kalmış artık, israfına kalmış. Kaça sattım, beşe sattım, ona sattım. elli altmış lira yine şimdi insanların elinde boğup boğup alıyorlar.
Hı hı.
Artı bir de kayısı ürünlerimiz bizim. Kayısı ürünlerimiz ambarlarda. Çoğu evimiz yıkıldı. Şimdi hasarlı verde giremiyoruz da. Yani yüzde yirmi otuzunda fazlasının kayısı ambarında şu anda çıkaramıyoruz. Belki şimdi tüccar geliyormuş, yüz lira kayısı elli altmış lira diyorlarmış.
Mesela bir inek kaç paradır şu an?
Şu anda altmış yetmiş liraydı. Bu depremden önce elli altmış liraydı.
Evet.
Heh.
Şimdi kaç para?
Şimdiye yirmiye otuz alıyor, o da borcan alıyor.
Evet.
Borca alıyor. Olursa oluyor, kamyon oluşturmayın bu işi. doksan.
Benim hayvanlarım şu an enkaz olmuş yeri. Mağdur durumdayım. Çadır istiyorum hayvanlarıma. Samanım göçük altında kalmış. Ya ben zorumla çıkarıyorum, enkaz altında çıkarıyorum samanı.
Yani bizim de tek geçim kaynağımız hayvanlar. Başka bir geçim kaynağımız yok. E onlar da telef olursa ne yapacağız? Ben üç tane öğrenci okutuyorum yani.
Burada bir tarafı enkaz olan
Evet.
Hı hı.
Evet, burada yıkılmak üzere yani.
yerin bir
Bir bakın
Yani her sallantıda biz korkuyoruz.
Enkazın bitişi, he. Samanın bitişi o yıkılan.
ve komple yarılmış. Ben korkuyorum yani, danalarım telef olacak.
Ama Ören'in durumu gerçekten çok zor. Ören'in yüzde sekseni yıkılmış durumda ve diğer kalan yüzde yirmiye de e, kalan kısımda da insanların hani oturabileceği bir alan yoktur. Ören'in yeniden inşa edilmesi gerekiyor. Ve Ören'de, e, Ören'in zaten geçimi kayısıcılık üzerine olduğu için bütün ambarların hepsi yıkıldı ve kayısıların hepsi enkaz altında. E, hayvanların hepsi enkaz altında. Birçok hayvan enkaz altında, yani özellikle büyükbaş hayvanlar, işte bir ineği, iki ineği olanlar, üç tanesi olanlar, onlar e, enkaz altında halen çıkartılmadı. Zaten bu saatten sonra da hani herhangi bir şey olmaz. E, herkesin sesini, sesimizi duymasını istiyoruz. Ören'in gerçekten her şeye ihtiyacı var. E, ve Ören'den çıkıp gidip e, Ören'i terk edenler, terk edenler değil de hani tahliye olanlar var. Onlar da geri tekrar dönüp gelecekler. E, onların da ihtiyaçları olacak. E, herkesin sesimizi duymasını istiyoruz. Hepinize.